Biri ötekine anlatıp durur. Ötekinin duyup duymadığının ya da anlayıp anlamadığının hiçbir önemi yoktur. Konuşuyorlar ya da hiç konuşmadan karşılıklı oturuyorlardır ya. Önemli olan budur işte. Karşısındakinin dinleyip dinlememesinin hiç ama hiç önemi yoktur. Önemli olan konuşmaktır. Biriyle birlikte olmak. Önemli olan budur işte. İnsan yanında biri olmazsa delirir. Kim olduğu hiç önemli değildir. Yeter ki yanında olsun. Fareler ve insanlar birbirine zıt karakterdeki iki mevsimlik tarım işçisinin öyküsünü anlatır. Zeki George ve onun güçlü kuvvetli, akli dengesi bozuk yoldaşı Lenny, küçük bir toprak satın alıp insanca bir hayat yaşamanın hayallerini kurarlar. Kitapta dostluk ve dayanışma duygusu önemli bir yer tutar. Yazar, insanın insanla ilişkisini anlatmakla kalmaz. İnsanın doğa ve toplumla kurduğu ilişkileri de bu destansı kitabında anlatır. Severek okuduğum bu güzel kitabı canı gönülden tavsiye ederim. Keyifli okumalar.